Evet arkadaşlar, şimdi Emz'i inceleyeceğiz. Emz'in dış görünüşü kötü duruyor ama efektlerine bağlı yani. Destansıyı hak edir. Hak edebilir yani. İnşallah efektleri güzeldir. Dış görünüşünü arkadaşlar ben çok sevmedim.
I'm so overpowered.
Oyun içinde daha güzel duruyor.
A boat says, try some zombie by me.
Atışlarında yani atışları şu an ağzım açık kaldı yani. O kadar güzel ki. Aksesuarı değişmemiş. Hiper şarj bastığında yine hiçbir şey olmuyor. Aynı. Ee, ultisine bakalım. Arkadaşlar bu karakterin ultisi genelde güzel olur da yok.
I can finally breathe again.
Bu olmamış. Bu sefer kötü yapmışlar arkadaşlar bunun ultisini. Emz'in normal ultisi nedense daha güzel gözüküyor şu anda. Neyse bugün bu kadar. Bay bay.